Dersimizde kümelerde kesişim ve birleşim işleminin özellikleriyle devam edeceğiz. Örneğimiz A kümesi ABCD, B kümesi BCDE, C kümesi D, E, F, G ve H elemanlarından oluşuyor. Bu kümeler veriliyor. Buna göre sorunun A şıkkında A kesişim A ile A birleşim A kümelerini A kümesi ile, B şıkkı A kesişim B ile B kesişim A ve A birleşim B ile B birleşim A kümelerini, C şıkkı A kesişim parantez içerisinde B kesişim C ile parantez içinde A kesişim B kesişim C ve A birleşim yine parantez içerisinde B birleşim C ile parantez içinde A birleşim B birleşim C kümelerini, D şıkkı A kesişim boş küme ile boş küme ve A birleşim boş küme ile A kümelerini karşılaştırırız. Şimdi her birini adım adım inceleyeceğiz. Öncelikli olarak sorumuzun bir görüntüsünü alalım. Sorunun A şıkkında A kümesi ABCD'den oluşuyor. Kendisiyle kesişimi yine A'ya eşit olacağından A kesişim A, A'ya eşittir. A birleşim A kümesi de yine A kümesinin elemanları yine kendisiyle birleştiğinde yine A kümesinin yani ABCD'nin kendisine eşit olacağından A birleşim A kümesi de A'ya eşittir diyebiliriz. Tabii biz buna tek kuvvet özelliği adını vereceğiz. B şıkkında A kesişim B, ABCD ve B kümesi de BCDE. Her ikisinde ortak neler var? B var, C var, D var. Peki B kesişim A ise önce B, C, D, E'yi yazıyorum. Daha sonra A, B, C, D'yi yazıyorum. Yine her ikisinde ortak B, C, D var. Dikkat edecek olursanız A kesişim B ile B kesişim A aynı elemanlara sahip. Dolayısıyla A kesişim B, B kesişim A'ya eşittir. Bu özelliğin adı ise değişme özelliğidir. Aynısını birleşim için sağlayalım. A birleşim B kümesi yine A, B, C, D elemanından oluşuyor A kümesi. B kümesi de B, C, D, E. Bu iki kümenin birleşimi A, B, C, D ve E oldu. Ortak elemanları bir kere yazıyorum. Diğer elemanları zaten yine teker teker yazacağız.
Peki B birleşim A ise yine B'yi önce yazdım, sonra A'yı yazdım. İkisinin ortak elemanlarını yine bir kere alıyorum. Onun haricindekileri yine tek yazıyoruz. Yine A, B, C, D, E. Her iki kümenin elemanları birbirine eşit çıktı yine. Dolayısıyla A birleşim B eşittir B birleşim A'dır. Yine birleşim işleminin değişme özelliğinin varlığını söyleyebiliriz. Evet, A ve B şıklarını yazalım. C şıkkında A kesişim parantez içerisinde B kesişim C. Bakın şimdi A, B, C, D'yi yazdık. Kesişim hem B'yi hem de C'yi yazıyoruz. Bu ikisinde ortak D ve E'ler var. Her ikisinde ortak D, E'ler var. Sonra A kümesi ile de D, E'nin ortak elemanı sadece D'dir. Peki A kesişim B kesişim C'yi bulmaya çalışalım. Önce A kesişim B'yi bulacağım. Daha sonra C ile ortak olanlara bakacağım. A kesişim B'de ortak olanlar B, C, D. C'nin elemanları D, E, F, G, H'tı. Şimdi burada ortak ne var? Ortak yine D vardır. O halde üstte bulduğumuz işlemle altta bulduğumuz işlemin sonucu aynı çıktı. İşte buna A kesişim parantez içinde B kesişim C'yi ben parantezi yer değiştirerek önce A kesişim B daha sonra kesişim C şeklinde de yazabiliyorum. Dolayısıyla biz bu eşitlikten dolayı bu özelliğimize de birleşme özelliği, yani kesişim işleminin birleşme özelliğinin varlığını söyleyebiliyoruz. Ve birleşim işleminin bu sefer birleşme işleminin özelliğine bakacağız. Yine A birleşim parantez içinde B birleşim C'yi önce bulacağız. A kümesini yazıyorum. B birleşim C'yi de parantez içinde sonucunu bulacağım. Bakın bunun sonucu B, C, D, E, F, G, H olacak. Şuradaki elemanları birleştirdiğimiz zaman. A kümesiyle de bu kümeyi birleştirdiğimizde ortak elemanları yine bir kere yazmak şartıyla A, B, C, D, E, F, G ve H kümesini elde edeceğim. Peki aynı işlemi önce A, B sonra C'yi yalnız bırakacak şekilde düzenleyecek olursam A birleşim B'nin elemanları bakın neler var? A, B, C, D, E çıktı. C kümesini yine yazdım D, E, F, G, H. Bu iki kümenin birleşimi yine şurada maviyle gösterdiğimiz A, B, C, D, E, F, G ve H çıktı ki üstte bulduğum bu kümeler yine birbiriyle eşit. Dolayısıyla A birleşim B birleşim C eşittir. Parantezde bakın A birleşim B birleşim C. 3 tane kümenin birleşimini aldığımızda birisini ayrı tutup diğer ikisini alırken ya da parantezleri yer değiştirerek A ile B'yi birleştirip önce daha sonra C'yi işlemlediğimizde yine birbirine eşit çıkacaktır ve biz bu özelliğe yine birleşim işleminin birleşme özelliğinin varlığını söyleyebileceğiz. Evet, ekran görüntüsünü alalım C şıkkının da.
Ve gelelim D şıkkına. A kesişim boş küme. Bir küme ile boş kümenin kesişimi daima boş küme çıkar çocuklar. A kesişim boş küme, boş kümeye eşittir. Diğerinde ise A birleşim boş küme. A kümesinin elemanlarıyla boş kümeyi birleştirdiğimizde yine A kümesinin elemanları çıkar ki o zaman bir kümenin boş kümeyle birleşimi yine o kümeye eşit olur. A birleşim boş küme eşittir A'dır. Dikkat edecek olursanız kesişim işleminde boş küme yutan eleman oldu. Birleşim işleminde ise boş küme etkisiz eleman oldu. Evet, D şıkkının da görüntüsünü alabilirsiniz. Kümelerde kesişim ve birleşim işleminin özellikleriyle ilgili ikinci maddemiz. Örneğimiz A ve B boş kümeden farklı iki küme olmak üzere aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruyor. A kesişim A, A'ya eşittir. A kesişim A kesişim B kesişim boş küme, boş kümeye eşittir. A kesişim B, B kesişim A'ya eşittir. A birleşim boş küme A'ya eşittir. A kesişim boş küme de A'ya eşittir. Evet, bunlardan 4 tanesi doğru, bir tanesi yanlış olacak. Sorumuzu öncelikli olarak yazıyoruz. Şimdi iki tane notumuz var, tanımımız var. Önce onlara bakalım, daha sonra örneğimizin cevabını çözmeye çalışacağız. A birleşim A kümesi A'ya eşit. A birleşim boş küme A'ya eşit. A birleşim B, B birleşim A'ya eşit. A birleşim B birleşim C'de A birleşim B birleşim C'ye eşit. Tek kuvvet özelliği, etkisiz eleman özelliği, değişme özelliği, birleşme özelliği. Birleşim işleminin bu özellikleri mevcut. Kesişim işlemine bakacak olursak A kesişim A, A'ya eşittir. Tek kuvvet özelliği. A kesişim boş küme, boş küme eşittir. Yutan eleman özelliği. A kesişim B ile B kesişim A birbirine eşittir. Değişme özelliği. Ve son olarak da A kesişim parantez içerisinde B kesişim C yine eşittir. Parantezin yerlerini değiştirdiğimde A kesişim B kesişim C. Bu da birleşme özelliği. Bunların hepsi birleşim ve kesişim işleminin özelliklerinde vardır. Şimdi A ve B iki küme olmak üzere A kesişim B boş küme ise A ile B kümelerine ayrık kümeler deriz. Kısaca ortak elemanı olmayan kümeler ayrık kümelerdir. Şimdi sorumuzun cevabına bakacak olursak E şıkkında A kesişim boş küme A olarak verilmişti. Bizim dikkat edecek olursanız A kesişim boş küme boş kümeye eşit. Bakın burada ifademiz nedir? Boş küme. Ama burada yanlış verilmiş. O zaman bizden istenen yanlış olan şık E şıkkı olacaktır. Evet, sorunun yanıtını, açıklamayı yazıyoruz çocuklar.
Şimdi sorumuza bakalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. A birleşim A, A'ya eşittir. Tek kuvvet özelliği, bu doğrudur çocuklar. A birleşim boş küme A'ya eşittir. Boş kümenin birleşim işleminde etkisiz eleman olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla A'ya eşit olacaktır. Boş küme ile boş kümenin birleşimi boş küme çıkar. Ama şu boş küme işareti değildir. Yanlış olan seçenek C şıkkıdır. D'ye bakalım. A birleşim B ile B birleşim A değişme özelliği olduğundan dolayı birbirine eşittir. Ve aynı zamanda birleşme özelliğini bakın gösteriyor E şıkkında da. Bu da doğrudur. Bizden istenen yanlış olan seçenek C şıkkıdır. C şıkkının doğru halinde yazalım isterseniz. Boş küme ile boş kümenin birleşimi yine boş kümeye eşit olacaktır. Şu parantez ekstradan şu konulmuş olan parantez sorunun yanlış olmasına neden oldu. Evet, yazalım yine bu sorumuzu da. İkinci sorumuzda A kümesi x'lerden oluşsun, öyle ki x bir rakam olsun. Hemen A kümesini yazalım. A kümesinin elemanları rakamlar dediğine göre 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu 10 tane sayımız telefonumuzun tuşlarında bulunan sayılar birer rakamdı. Bunu daha önceden de tekrar etmiştik, söylemiştik. A kümesi 10 elemanlı bir küme. B kümesi x'lerden oluşsun, x'ler tam sayı olsun. Karesi 20'den küçük olan sayılar B kümesi. Şimdi yazalım bakalım. 20'den küçük olan, karesi 20'den küçük olan sayılar. Şimdi 5 desek 5'in karesi 25 olur, 20'den büyük olur. Demek ki 5'ten küçük olanlar. Yani neler var? 4, 3, 2, 1 ve 0 olabilir. Ama aynı zamanda tam sayılar dediği için negatif sayıları da alabilirim. Mesela eksi 4. Eksi 4'ün karesi 16'dır, 20'den küçüktür. Ama eksi 5'i alırsam eksi 5'in karesi 25 olacağından 20'den büyük olacaktır. Dolayısıyla eksi 5'i alamıyorum. Eksi 3 karesi 9'dur, 20'den küçüktür. Eksi 2 karesi 4'tür, 20'den küçüktür. Eksi 1 karesi 1'dir, yine 20'den küçüktür. 0 yine aynı, karesi 0'dır. 1, 2, 3 ve 4 için de aynı şeyleri söyleyebilirim. O halde B kümesini de böylelikle yazmış olduk. A kesişim B kümesi bizden isteniyor. Ortak elemanlar nelerdir? Şöyle bakalım. Sıfırlar ortak, birler ortak, ikiler ortak, üçler ortak ve dörtler ortak. O halde A kesişim B kümesini bulmuş olduk. 0, 1, 2, 3 ve 4. O halde benden istenen D şıkkı A kesişim B kümesi olarak bulunacaktır. Evet, sorumuzu yazabilirsiniz.
Gelelim dersimizin son örneğine. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruyor. A birleşim A, A'ya eşittir. Evet, A ile A'nın birleşimi A'ya eşittir. Tek kuvvet özelliği. A birleşim boş küme A'ya eşittir. Olmadı değil mi? Yanlış seçeneği bulduk hemen. Bu yutan eleman kesişim işleminde geçerliydi. Bu yanlış oldu. A birleşim boş küme A'ya eşit olacaktı. Onu şöyle yazalım. A birleşim boş küme A'ya eşittir. Yani bu yanlıştır. Bu olmadı. A birleşim B, B birleşim A'ya eşittir. Değişme özelliği. A kesişimi A, A'dır. Boş küme ile boş kümenin kesişimi boş kümedir. A ile boş kümenin kesişimi boş kümedir. Doğru. Bu da birleşme özelliği zaten. O da doğru. O halde benden istenen yanlış şık C, B şıkkı olacaktır. Evet, sorumuzu alabilirsiniz çocuklar.